Bursa ve Karabük'te tablo böyle. Peki biz bu işin bir de iklim boyutunu da konuşmak isteriz. İTÜ Meteoroloji ve Afet Yönetimi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Miktad Kadıoğlu yayınımızda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ela Hanım.
Günaydın demek isterdim ama diyemiyorum Sayın Kadıoğlu. Ülkemiz alev alev tam söndü diyoruz bir noktada. Bir çeviriyoruz kamerayı, yeniden başlıyor.
Benim
Neden?
evet, benim yüzüm gibi ben de yüzüm <laughs> ateş şeyim var. Yanmışım güneşten. Yani şimdi bu tabii nedenleri çok. Böyle durumlarda genellikle can kaybı olunca böyle çok büyük kurumlar mücadele ederken biz bir şey söylemek istemiyoruz. Orman, özellikle Tarım Orman Bakanlığı ve Orman Genel Müdürlüğü daha geçen yeni Orman Şurası yaptı. Bu konuları ayrıntılı olarak oradan inceledi, ele alındı. Birçok eksik var, yapılan birçok şey var. Yani Türkiye bu konuya yatırım yapıyor, yapmıyor değil. Belki eksikler olduğu kesin. Biraz stratejiyi değiştirmemiz lazım. Tabii bunu iklim demek tek başına olayı çözmüyor. Ya da rüzgar ani yer, ani değişiklik, çok sıcak. Çünkü bu iklim değişikliği dünyanın her tarafında iklim değişiyor. Dünyanın her tarafında sıcak hava var. Her tarafta rüzgar çok değişken. Bizde farklı olan ne var? Nerede biz yanlış yapıyoruz ya da eksik yapıyoruz? Ona bakmak lazım. Yani burada konuşulması gereken birçok konu var. Yani bir köklü bir reform var. Türkiye bu konuda oldukça yatırım yapmış söyleyeyim. Şimdi bizim kamuoyunda, basında en çok uçak tartışması var. Yani 1000 tane uçak alsak Ela Hanım, 1000 tane helikopter alsak burada aynı anda uçuramazsınız zaten bunu. Yani ancak 2-3, çünkü aynı anda bir küçük noktada uçmalarım yan yana mümkün değil.
Neden?
Yani uçakların böyle belli bir mesafede olmaları gerekiyor. Güvenli değil. Yani burada bir de yani yangın belli bir boyuta ulaşınca alevler, uçaktan attığınız, helikopterden attığınız su zaten havada buharlaşıyor. Zaten rüzgar kuvvetliyse rüzgar da attığınız suyu spreye çeviriyor yani. O rüzgarın yere ulaşması falan, bu biraz algı işi yani. Yani bir şeyler yapılıyor yapılmıyor şeyinde buradan ölç.
Şunu mu demek istiyoruz efendim? Yani ben şimdi seyircinin adına da sormuş olayım. Ne kadar uçak olursa olsun orada bir sprey etkisi yapıyor ve yangını söndüremiyor.
Sor. Olsun.
Dolayısıyla burada başka bir enstrüman ya da müdahale şekli mi gerekiyor diyorsunuz?
Yok. Aynen, evet, çok güzel açıkladınız. Yani biz burada daha çok böyle proaktif olmamız lazım. Yani önleyici önlemler, yangının çıkmaması, yangın belli bir
Ağaçlandırma belki, hani daha yanmayan cinsten ağaçlandırmalarla.
O işte sizin dediğiniz iklim değişikliği, iklimle ilgili uzun vadeli politikalar, yani daha çok o yangınlara dayanıklı ağaç türü nasıl geliştirebiliriz gibi böyle uzun vadeli şeyler onlar. Tabii ki bu bölgelerin kendi ağaç türü var. Şimdi mesela geçen, yani bu çok tartışılıyor işte. Yani kızılçam yerine zeytin dikelim falan gibi. Bu tabii bu pek şey değil yani. Bu can havliyle söylenmiş bazı sözler bunlar. Bunların bilim, yani daha bir bilimsel yaklaşmak lazım. Şimdi mesela diyoruz evler yanıyor, görüyorsunuz. Yani burada neden bizim orman yapı yönetmeliğimiz yok? Bunu konuşmamız lazım.
Peki tam da burada size şu soruyu yönelteyim mi?
Yani bu,
Şimdi sade vatandaşın belki bilmek istediği şey şudur.
evet.
Bir yangın çıktı ve bu kadar büyük boyutta devasa ilerliyor. Hangi kurum hangi durumda devreye giriyor?
Hı.
AFAD mı, belediye mi, orman müdürlüğü mü? Burada tam olarak komuta kimde efendim?
Yani hepsi devreye giriyor. Ama komuta Orman Genel Müdürlüğü'nde Türkiye Afet Müdahale Planı var. Türkiye Afet Müdahale Planı'nda depremde işte İçişleri Bakanlığı diye orada komuta onda. Ama ormanda orman na bakan bakanımız Tarım Orman Bakanı orada görevde. Şimdi Ela Hanım, Türkiye'de konuşulmayanlardan biraz bahsedeyim.
Buyurun.
Yani bu bizim çok ezberimiz var. Ben şimdi dinliyorum bu medyayı falan. Dayanamıyorum, çok kanal değiştiriyorum sürekli. Hepsi aynı şeyler. Türkiye'de orman yapı yönetmeliği neden konuşulmuyor? Neden sadece deprem yapı yönetmeliği var? Şimdi ormanlara, şehre ev yapar gibi ormana ev yapamazsınız. Bu ormana ev yaptığınız zaman Amerika'daki gibi bunun kuralları olması lazım. İşte dışın yanmaması, bacasında filtre olması, evin etrafında bir yakıt olmaması gibi bunun böyle kuralları var. Bizde böyle bir şey yok. Bunu da konuşmuyoruz da bunu.
Peki hocam, Los Angeles'taki yangına örnek verecek olursak orada da çok yetersiz kalındı. Neredeyse koca bir şehir yandı.
Orada
Onlar bu bilinçte değiller miydi?
işte ama para sigortadan ödeniyor ve orada bir seçenek yaptılar, bir tercih. İnsan mı kaybedelim, mal mı kaybedelim? Şimdi bakın bizim buradaki ormanda mücadele eden ekipleri görüyorsunuz. Geçen de işte şehitler verdik. Yani bazen orman yangınını sönmesi için bazen belli bir ormanı feda etmek zorundasınız. Ya da canınızı feda ediyorsunuz ya da evinizi. Orada bir tercih yapacaksınız. Şimdi yani burada mesela aklıma getirdiniz Ela Hanım. Şimdi mesela Amerika'daki orman yangınlarına müdahale edenlere bak.
Hı hı.
Bir de bizdekilere bakın. Bizdekiler tişörtle müdahale ediyor. Orada Amerika'dakiler astronot gibi. Biraz da şeye yatırım yapmamız lazım bu insanlara.
Aslında onlarda biraz da şunu gözlemlemiştik Sayın Hocam. İnsanları sokmadılar. Ya yansın bölge diye bıraktılar mesela.
Evet.
O da çok ilginç bir tabloydu.
Can daha önemli çünkü orada. Mesela şimdi Geçen de alevler arasına
Bu arada çok özür dileyerek söylüyorum. Mesela dünyadaki örneklerine baktım. Sizin biraz önce söylediğiniz proaktif olması açısından orman yapı düzenlemesi. Mesela Avustralya bu konuda çok iyi çalışıyormuş. Orman kenarına ev yapmak öyle kolay değilmiş. Çok ciddi regülasyonlardan geçiyormuş.
kural, evet, bravo. Yani evet, siz zaten inceleyeceğiniz, ben eminim bunu. Şimdi şöyle bir şey var. Daldan dala atlar gibi oluyoruz da bu mesela hani tişörtle bizimkiler mücadele ediyor diyorum ya mesela.
Olsun hocam. Evet.
Şimdi Amazon şeye gir, sosyal nedir o internet online alışverişe, Fire Shelter diye ara, 640 dolara küçük bir paket göreceksin. Böyle alevler arasında ormancılar kaldığı zaman son çare olarak bu koza gibi böyle içine giriyorlar, alüminyumdan yanmaz bir şey. Yangın onun üzerinden gelip geçiyor. Mesela böyle bir şey bizim orman yangınlarında kullanmıyoruz. Yani teknolojik olarak bu tür şeyler yok. Biz diyorum ya size, tişört de müdahale ediyor. Yani aradaki fark çok. Biz iman gücüyle yani biz aslında kahramanlıklara ihtiyacımız olmaması lazım. Yani bu konuda da yatırım yapmak gerekiyor. Bu yangında kalınca içine gireceğimiz yanmayan, buna çadır mı diyelim shelter'a? Fire shelter, yangın çadırı. Bunu Türkiye'de üretebiliriz biz. Bu orman yangınları artıyor görüyorsunuz. İnsan kaybediyoruz. Yani bunları konuşmamız lazım. Mesela Türkiye'de tek itfaiye geçmemiz lazım. Orman itfaiyesi ayrı, öbürü ayrı. Bu itfaiyeler yani erken müdahale için merkezde,
Aksiyon almakta daha hızlı olabiliriz.
evet, daha yerelleştirmemiz lazım. Şimdi Türkiye'de itfaiyecilik bir meslek değil. İtfaiye Genel Müdürlüğü yok. İtfaiyeler arasında bir standart yok. Yani yerelde itfaiye güçlendirirsek hem depremde arama kurtarmaya da yardım eder, hem de bu yangınlara daha kolay yardım eder. Şimdi bizde itfaiye, orman itfaiyesi ayrı, öbürü ayrı ve itfaiyelerin bir şeyi yok. Yani belediyelerde itfaiye çok zayıf kalıyor Türkiye'de. Yani bu hem deprem için hem diğerleri için <clears throat> biz niye tek itfaiye geçmiyoruz Yunanistan gibi?